Öneri üzerinde ilk söz Saadet Partisi grubu adına Antalya Milletvekili Şerafettin Kılıç'a aittir. Sayın Kılıç, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubu önerisi üzerine grubumuz adına söz aldım. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri takip eden aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Dün merhum Erbakan hocamızın vefatının yıl dönümü, bugün ise 28 Şubat darbesinin yıl dönümü. Her zaman ülkesi ve milleti için yılmadan çalışan muhterem hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye'yi haktan, adaletten, refahtan uzaklaştırma ve dolayısıyla milli görüş iktidarından uzaklaştırma operasyonu olan 28 Şubat darbesini de telin ediyorum. Uzun bir ara verilmiş olsa da ülkemizin yeniden milli görüş iktidarıyla buluşacağı günler yakındır. Hiçbir kötülük ebediyen varlık göstermez. Hiçbir darbe 1000 yıl sürmez. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülke olarak yaptığımız ithalat harcamaları içerisindeki paya bakıldığında görülecektir ki cari açığın en büyük kalemi enerjidir. Enerjide dışa bağımlılık bize yıllarca cari açık verdirerek ülkemizi ve vatandaşımızı ekonomik buhranlara sürüklemiştir. Ülkemizde bize fazlasıyla yetecek ve üstelik fazlasını ihraç edebileceğimiz enerji kaynağı mevcut iken enerjide dışarıya bağımlı olma durumu temelden sorgulanmalıdır. Bu bağımlılık sorununun temelinde istikrarsızlık, enerji ve madencilik politikaları yer almaktadır. Hükümetin günübirlik belirlediği madencilik politikaları ülkemizin uzun vadeli kalkınmasındaki en büyük problemdir. Ülkemiz yeraltı kaynakları açısından oldukça zengin ve maden çeşitliliği açısından dünyada 8. sırada yer alıyor. Fakat ne hikmetse bu yeraltı kaynaklarından bazıları enerji güvenliği bahanesiyle ülkemize kazandırılmıyor. Dünyanın 5 büyük devleti karbon salınımının yarısından fazlasını tek başlarına yaparken hiçbir kural ve sınır gözetmiyorlar. Bunlar herhangi bir çevre hassasiyeti gözetmeden faaliyetlerini sürdürürken bize dayattıkları sözde kurallarla enerjide kendi kendine yetebilen bir ülke olmamızı önlemeye çalışıyorlar. Devlet adamlığı öyle yerli yersiz efelenmeyle değil, işte tam da burada dünya beşten büyüktür diyebilmektir.
Değerli milletvekilleri, sadece Sakarya gaz sahası değil, ülkemizin muhtelif yerlerindeki bütün enerji ve maden sahaları
Sayın Kılıç lütfen tamamlayın.
çevre etkisi ekonomimize ve milletimize katkısı açısından araştırılmalı ve sonuçlar kamuoyu ile paylaşılmalıdır. Doğamızı kirleten, insanımızı zehirleyen faaliyetlerin destekçisi olamayız. Maden sahalarımızın siyasi reklam veya rant malzemesi haline getirilmesine asla rıza gösteremeyiz. Her seçim öncesi bir reklam malzemesine dönüştürülen ve ciddiyeti ortadan kaldırılan maden ve enerji alanındaki çalışmalar ciddiyetle yürütülmelidir. Attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değsin. Yatırımlarda verimlilik esas alınmalı, her türlü israftan, yolsuzluktan kaçınılmalıdır. Biz ülke olarak doğal kaynaklar açısından fakir bir ülke değiliz. Biz üzülerek ifade ediyorum ki kaynakları çarçur edilerek bugün fakirleştirilmiş bir ülke konumundayız. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken
Teşekkür ediyorum Sayın Kılıç.